3, 6 ve 9 rakamlarının ihtişamını ve önemini bilseydiniz, evrenin kapılarını açacak bir anahtarınız olurdu. Eğer evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim konuları üzerine düşünmelisiniz. Bu sözler Nikola Tesla'ya ait. Zamanın ötesini yaşayan ünlü bilim insanı Nikola Tesla, o gün yani bundan tahminen 100 yıl önce söylediği o müthiş sözleri bugün hala gizemini koruyor. Hatta yüzyıllar sonra ancak gerçekten ne demek istediği anlaşılabilecektir. Evrende gözle görünen ve gözle görünmeyen her şey titreşir ve her biri kendine özgü bir frekansa sahiptir. Doğal olarak her şey birbiriyle iletişim halindedir. Ve her şeyin özü enerjidir. Bizler enerjinin yoğunlaşmış halini görebiliyoruz. Düşüncelerimiz de bir enerjidir. Enerji sürekli titreşir. İnsan bedeninin saniyedeki titreşim oranı ise 300 titreşim birimidir. Nikola Tesla enerji ve frekansların sırrını kısmen de olsa çözmüştü. Evren titreşimdir. Biz de bu titreşimin bir parçasıyız. Bu da benim ifadem olsun. Benim ifademe göre evren kocaman bir okyanustur. İnsanlar ise okyanusta sadece bir damladır. Madem bu enerjinin içindeysek, madem biz bir enerji ve bizim de frekansımız varsa, o zaman aklımıza şu sorular geliyor. Neden hayatlarımıza parayı çekemiyoruz? Neden mutluluğu çekemiyoruz? Neden sağlığı, sağlıklı olma durumunu çekemiyoruz? Neden arzu ettiğimiz çılgın hayatı çekemiyoruz? Veya neden bu bahsettiğim şeylerle aynı frekansa gelemiyoruz? İki adet kuantum taneciğinin birbirinden ne kadar uzakta olursa olsun birbirleriyle iletişim halinde olduğu Cenevre'deki araştırmalarla çözüldü. Daha açık söylemek gerekirse iki tanecikten bir tanesi dünyamızda, diğeri ise evrenin diğer ucunda olsun. Bir saniyenin altındaki zaman diliminde dahi birbirlerine sinyal gönderip alabiliyorlar. Bu buluş aşamalardan geçtikten sonra evrende yalnız olup olmadığımızı da netleştirecektir. Bu buluş maddeye döküldüğü andan itibaren ışık hızından yüzlerce kat daha hızlı seyahatler gerçekleştirilmemize yardımcı olacaktır. Hatta ışınlanma olarak tabir ettiğimiz olay da gerçekleşebilir.
Güzel bir soru aklıma geldi. Bizler bizde olan ile iletişim kuramazken evrenin diğer ucuyla iletişime geçmek mümkün müdür? Aslında mümkündür. Bizler ruhumuz ile, farkındalık ile veya daha anlaşılabilir olması için net söylemek istiyorum. Bizler Allah ile iletişime geçebilseydik evrende çözülmeyecek sır kalmazdı. Bizler yaratıcımızla iletişim kurabilseydik daha istemeden istediklerimiz gerçekleşirdi. Zaten amacımız da bu değil mi? Düşündüklerimiz gerçek olsa nasıl olurdu? Nikola Tesla'nın 3, 6 ve 9 metodu evrenin manevi boyutunu temsil ediyor. Evrenin madde boyutunu ise 1, 2, 4, 5, 7 ve 8 rakamları temsil ediyor. Evrenin manevi boyutunu oluşturan 3, 6 ve 9 rakamlarına uygun enerji verildiğinde tüm isteklerimizin ve tüm hayalini kurduğumuz şeylerin hayatımızda olması artık çok kolay olacak. Dilek ve isteklerimizin olması için Nikola Tesla'nın 3, 6 ve 9 metodunu birkaç şekilde kullanıldığını söyleyebilirim. Ben size 3 günlük bir çalışma yöntemini açıklamak istiyorum. Bu yöntem aynı zamanda etkili bir yöntemdir. Bu 3 günlük uygulama için sadece bir adet bir tane dileğimiz olmalı. Daha sonra başka bir dilek için tekrar aynı şekilde yapabilirsiniz. Dileğiniz veya olmasını istediğiniz şeyi kısa ve net bir şekilde ifade etmenizi istiyorum. Ben birkaç tane örnek vereceğim ama siz bunları çoğaltabilirsiniz. Mesela ilişkim düzeliyor. Mesela gelirim her an artıyor. Mesela sağlığım çok iyiye gidiyor. Mesela mutluluğum artıyor. Mesela huzurum an be an artıyor gibi. Burada sistematiği anlamışsınızdır. Sadece bir dilek kısa ve öz bir şekilde ifade edilecek kelimelerden oluşacak. Bundan sonraki anlatacaklarımı lütfen harfi harfine uygulamaya çalışın ve size anlattıklarımın dışına çıkmamaya çalışın. Benim anlattıklarımın dışına çıktığınız andan itibaren süreç tekrar başa dönmesi gerekir. İçinde imgeleme olacak, bilinçaltına kodlama olacak, istediğinizle aynı frekansa girme olacak, olumlama olacak, canlandırma olacak. Bu anlattıklarımın içerisinde bunların hepsini barındıran olaylar olduğu için bütün çekim yasası kurallarının hepsini aynı anda işlemiş olacaksınız. Ve çekim yasasının gücüyle kendinize o istediğiniz, hayalini kurduğunuz her neyse onu çekmiş olacaksınız.
Para istiyorsanız parayla aynı frekansa geçmiş olacaksınız. Mutluluk istiyorsanız mutlulukla aynı frekansa geçmiş olacaksınız. İlişki istiyorsanız ilişki kuracağınız insanla aynı frekansı yakalamış olacaksınız. Sağlık istiyorsanız sağlık ile ilgili, mutluluk ile ilgili frekansa girmiş olacaksınız. İhtiyacınız olan şey bir adet kalem ve 9 adet çizgili veya çizgisiz defter yaprağı. Azami alt alta 9 adet yazı yazmak için bir kağıt. Bu kağıdın çok büyük olması şart değil. Bir adet A4 kağıdını 2'ye veya 3'e kesebilirsiniz. Kağıtların temiz olmasına önem gösterin. Önünde, arkasında herhangi bir karalama veya yazı olmaması gerekiyor. Bir dilek belirleyin ve dilek tutun. Tuttuğunuz dilek abes ve uçuk olmasın. Bilincin süzgecinden geçebilecek bir şey olsun. Birkaç kez deneyimledikten sonra daha sonra istediğiniz dilekleri düşünebilir, yapabilirsiniz. Yani şu anda 10 milyon dolar istemenin abes olduğunu anlatmak istiyorum. Daha net söyleyeyim. Biz burada bilinci, bilinçaltını inandırdığımız için bilinç hemen karşımıza gelecek ve o 3 günlük süre içerisinde bilinci ikna edememiş olacağız. Daha sonra istediğiniz her şeyi isteyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Biraz önce benim verdiğim örneklere yakın bir istek belirleyin. Gelirim her an artıyor cümlesini ben size burada örnek olarak vermek istiyorum. Ben size net bir şekilde birinci gün sabah, öğlen ve akşam yapmanız gerekenleri anlatacağım. Ama ikinci ve üçüncü günü anlatmama gerek yok. Çünkü birinci günün aynısını ikinci gün ve üçüncü gün yapacaksınız. Birinci gün sabah yatağınızdan uyandığınız anda. Daha net söylemek istiyorum burayı. Sabah yatakta uyandığınız o sersemlik anında, yataktan aşağıya ayağınızı yere basmadan, ayağa kalkmadan hemen bir kağıt ve kalemi alın. Önceden hazırladığınız kağıt ve kalemi alın. Önceden belirlediğiniz olumlama cümlesini alt alta 3 kere yazın. Neydi bizim cümlemiz? Gelirim her an artıyor. Gelirim her an artıyor. Gelirim her an artıyor. 3 kere alt alta yazacağız. Hepsi bu kadar. 3 kere yazdıktan sonra kağıt kalemi bırakın. Gelirinizin artması için bir hayaliniz varsa eğer, yoksa hiç önemli değil. İşsizseniz iş bulduğunuzu hayal edebilirsiniz burada. Kendini bir işinize adamış olduğunuzu veya hayalini kurduğunuz bir işe girdiğinizi hayal edebilirsiniz. Eğer bir işte çalışıyorsanız terfi etmek isteyecek böyle bir isteğiniz varsa terfi ettiğinizi hissedebilir, hayal kurabilirsiniz.
Burada hayal kurarken tek bir şey rica ediyorum sizde. 17 saniye kuralı vardır ki bunu da ileride belki bahsedeceğim. 17 saniyeden fazla o hayalde kalmaya çalışın. Bu gözde canlandırma olayı demektir. Gözde canlandırma en az 17 saniye olmalı. Hatta 68-70 saniyeye kadar çıkabilmelisiniz. Yani bir dakikadan biraz fazla o hayalde net bir şekilde çıkmadan kalmanız gerekir. Ne kadar çok o duyguda kalırsanız çok daha iyi olacaktır. Keşke bir dakikayı biraz geçebilseniz çok daha iyi olacaktır. Daha sonra gündelik hayatınıza dönebilirsiniz. İkinci boş kağıdı ve kalemi yanınızda bulundurun. Öğlen olduğunda burada da saat ve zamanın hiçbir önemi yok. Saat ve zaman önemli değil. 12 ile saat 12 ile 3 arası öğlen olarak kabul edilebilir. Ne zaman aklınıza gelirse veya öyle söyleyeyim, ne zaman müsait olursanız. İkinci temiz kağıda ise 6 kere alt alta aynı olumlama cümlesini yazın. Sabah yazdığımız olumlama cümlesi var ya, 3 kere yazmıştık. Şimdi aynısını 6 kere yazacaksınız. Sabah yazdığınız kelimeler nasıl? Dikkat edin onu kelimelere. 3 kere her an artıyor, gelirim her an artıyor diye yazmıştınız ya. Harflerine kadar bakın. Aynı sistematikle yazmaya çalışın. Başladığınızda G harfi küçük harfse yine küçük harfle yazın. Yani sabah yazdığınızla aynı enerji, aynı frekansa girebilmemiz için gerekli bu. Bakın bunu birçok insan bilmiyor. Yani birçok insandan belki duymuşsunuzdur, dinlemişsinizdir ama bunları kaçırıyorlar. Yazmış olduğunuz gelirim her an artıyor yazısı sabah ne yazdıysanız öğlen de aynısı olacak. Ve öğlenleyin 6 kere yazacaksınız ve harfler birbiriyle uyum sağlayacak. Burada aynı enerjiyi yakalamamız gerekiyor. Gelirim her an artıyor, gelirim her an artıyor, gelirim her an artıyor diye tam 6 kere alt alta yazın. Sabah kurduğunuz hayalin aynısını yine 17 saniyeden az olmamak kaydıyla dilediğiniz kadar gözde canlandırma yani hayal kurabilirsiniz. Şu ana kadar sabah 3, öğlen 6 kere yazdık. Şimdi akşama gelelim. Güneş battıktan sonra herhangi bir zaman, saat 8 olur, 9 olur, 10 olur, 11 olur, hiç fark etmez. Üçüncü temiz kağıdı alın. Sabah ve öğlen yazdığınız gibi bu sefer de 9 kere alt alta aynı cümleyi yazın. Gelirim her an artıyor, gelirim her an artıyor, gelirim her an artıyor diye tam 9 kere sabah ve öğlen yazdığınız aynı karakterlere yakın cümlelerle yazmaya çalışın. Başka hiçbir şey yapmayın. Uyumak için yatağınıza gittiğinizde Sabah 3 kere, öğlen 6 kere, akşam 9 kere gelirim her an artıyor diye yazdığınız o 3 adet kağıdı da yanınıza alın. İlk olarak sabah yazdığınız 3 adet gelirim her an artıyor yazısını okuyun. Sonra öğlen yazdığınız 6 adet gelirim her an artıyor yazısını okuyun. Daha sonra ise akşam yazdığınız 9 adet gelirim her an artıyor yazısını okuyun. Şimdi toplamda 3 adet kağıtta 18 defa gelirim her an artıyor yazısını okuduktan sonra kağıtları yastığınızın altına koyun. Uykuya dalmadan önce sabah ve öğlen hayalini kurduğunuz o canlandırmanın aynısını yapmaya çalışın veya benzerini, hiç önemli değil. Burada canlandırma olayını yapmaya devam ederken başka bir şey düşünmemeye de özen gösterin. Eğer düşünmezseniz inanın bana çok çok iyi olacaktır. Hayallerinize, isteklerinize çok rahat kavuşacaksınız. Gelelim ikinci gün sabahına. Uyudunuz, sabah yatağınızdan uyandınız. Daha kalkmadan. Yani ayağınızı yere basmadan. Birinci gün yaptığınız gibi aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Aynı sistematik. Kağıdını kalemi alacak ve o kağıda 3 kere aynı şekilde yazacaksınız. Gelirim her an artıyor alt alta. Onu yazdıktan sonra 17 saniyeden az olmama kaydıyla tekrar bir hayal kurma, gözde canlandırma olayı gerçekleştireceksiniz. Öğlen de aynısını, akşam da aynısını yapacaksınız. Bunu üçüncü günde aynı şekilde yapacağız. Üçüncü günün sonunda, yani 2 ve 3. gün birinci günün aynısı. Herhalde anlaşılmıştır burası. Dördüncü gün sabah uyandığınız anda, burada zaten yastığın altına koyuyorsunuz, onları bir daha ellemiyorsunuz. Her gün, yani birinci gün koydunuz yastığınızın altına, orada kaldı. İkinci gün yastığınızın altına koydunuz, orada kaldı. Üçüncü gün yastığınızın altına tekrar koydunuz. Yastığınızın altında da toplam 9 adet kağıt oldu. Ve bu kağıtları dördüncü gün sabah uyandığınız anda kısa bir canlandırma yapın. Yine kısa dediğim 17 saniyeden az olmasın. 3 gün boyunca yastığınızın altında biriktirdiğiniz o toplam 9 adet kağıdı ya yakın ya da toprağa gömün değerli arkadaşlarım. Bu ikisinden birini yapın. Eğer deniz kıyısındaysanız denize de atabilirsiniz. Eğer deniz kıyısında değilseniz ya da böyle bir müsait durumunuz yoksa ya yakacaksınız ya da toprağa gömeceksiniz. Ateş ve toprak elementleri simgeler, elementler ise atomları simgeler. Bakın, ateş ve toprak elementleri simgeler. Elementler ise atomları simgeler. Atomlar ise enerji ve frekansı simgeler.
Dilekleriniz, istekleriniz evrende yol bulup size ulaşacaktır. Bu bir titreşimdir, bu bir enerjidir, bu aynı bir frekansa geçme olayıdır. İsteklerinizin size ulaşmasına engel olan şey, tek şey, başka bir engel yok. Sadece sizin düşünceleriniz olacaktır. O yüzden dileğinizin olduğunu düşünmeye çalışın. Ne zaman olacak, nasıl olacak diye düşünmeyin. Sen almaya hazır olduğunda seni bulacaktır. Sen almak için bekleme. Onun zaten sende olduğunu hisset. Sevgiyle kalın.